mı var diyorsun?
Bugün bir afet çekirdek yiyor, bir de bu.
Ben sinirimden yiyorum.
Hayır olsun. Yok.
Bak Rabia Gülmül gönderiyorsun, bana nispet yapıp duruyor. Bana da yarın gönderiyorsun Onur.
Kim Rabia'ya gül göndermiş ya?
Sen.
Kim diyor?
Rabia dedi.
Ben hiçbir kadına hayatımda gül almadım.
Ben de dedim zaten cimri dedim, o papatya toplayıp dışarıdan bile vermez dedim. Haksız mıyım?
Hayırdır, televizyon mu seyrediyorsun? Bu nasıl bir tavır ya? Ya çekirdeğini ya yayın yap. Burası ciddi bir platform.
Allah çok çok biliyorsun.
Neyi çok biliyor? Almışsın eline çık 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 çık. Seni öyle mi seyredeceğiz?
Ne yapayım? Ne yapayım?
Demet daha güzel. Arkadaşlar Demet diyenler 31.69'a boşluk bırakıp benim adresimi yazsın. Rabia diyenler 69.31'e aynısını yapsınlar. Başladı. Demet bir kızı 100 kişi ister, 1000 kişi ister, bir kişi alır biliyorsun.
Ama Onur yani bu pozisyona düşürdüğün hiç hoş değil yani. Bak sen bana aşıksın ama ben senin peşinden koşuyormuşum gibi bir izlenim yaratıyorsun.
Seni hiçbir pozisyona düşürmedim. Ya
Halbuki bilmiyorsun, bilmiyorlar onlar, sen benim arkamdan koşuyorsun.
ben senin arkandan konuşuyorum.
Koşuyorsun.
Koşuyorum.
Bugün ne oldu biliyor musun sen?
Bilmiyorum.
Rabia bana dedi ki sen 35 yaşındasın dedi. Yaşlısın dedi. Aranızda yaş farkı. Ben de dedim ki o zaman dedim sen 22 yaşındaysan ben 35 yaşındaysam kupur koşalım dedim İstanbul'da dedim.
Hayatım. Tur mu koşacaksınız?
Evet koşu yarışı yapalım hangimiz daha genciz dedim. Kabul etmedi.
Ama o zaman sen de onunla hamburger yeme yarışı yap bakalım. Sen kabul ediyor musun?
Yok onu yapamam.
He, herkes kulvar. Niye sen kendi başarılı olduğun alanı teklif ediyorsun? Orta yolda buluşun. Güreş.
Bir dakika sen niye şimdi onu hemen bir savunmaya geçtin?
Tamam güreş yapın. Taksim Meydanı'nda ben organize edeceğim.
Sen niye savunmaya geçtin?
Herkes eşit olacak. Taksim Meydanı'nda yağlı güreş yapın. Ben zurnayla geleceğim.
Kabul.
İki yiğit girdi meydana. Dum bada dum dam dum bada dum dam diye açacağım. Birbirinize gireceksiniz.
Ama sen taraf tutuyorsun. İkili oynuyorsun.
Hayır ben taraf tutmuyorum ya. Birazcık orta halli bir oyun olsun yani. Koşu yarışında seni nasıl yakalayalım? Usain Bolt gibi karısın 22 kilo.
<laughs> 22 kilo diyorlar.
Kaç kilosun sen?
52.
50. Ha. Rabia 5 yaşında 52 kiloydu.
<laughs>
<laughs> Ama şimdi bak şu anda fotomodel gibi oldu yemin ederim.
Zayıfladı mı?
Çok güzel oldu. Seni var ya patates eder. O yüzden ben zaten o taraftayım. Şu an çok güzel.
Kaç kilo şu an?
Şu telefonumun zil sesini değiştirmem lazım. Şu an senden zayıf olabilir.
Saçmalama, benden zayıf olması mümkün değil.
Vallahi şu an senden zayıf olabilir. Çok zayıfladı. Gerçek söylüyorum bak.
Sen şimdi filmin galasına kimle gideceksin onu söyle.
Nasıl yani?
Filmin galasına kimle gideceksin?
<laughs> O daha filmin galasına çok var. Ben kardeşlerimle giderim be.
Yani
Takipçilerimle giderim.
hayır Onur yani biriyle gideceksin ve bu kişi ben olacağım yani.
Destekçilerimle giderim.
Ona göre İstanbul'a geleceğim yani.
Bunu biraz düşünmem lazım.
عيني مرة مرة، القسوة يا عيني مرة.
Ben bütün önemli kararlarımı bu müzikle alırım düşünerek, durarak.
Vallahi bilmiyorum yani.
يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل.
Kararını ver.
Kimle gideyim arkadaşlar?
Yazsınlar, kabulümdür.
Gerçekten mi?
Evet.
Yalnız iki kişinin konuşulduğu yerde 150 tane karı yazılıyor. <laughs> Bugün piyasa kaynıyor Onur.
Akif teşekkür ederim.
Demet 30 bin kişi vardı yayınımda az önce. Ban attılar bana hiçbir şey yapmaz.
Evet, bana da geldiler söylediler.
Ya çok kıskanılıyorum çok. Çok kıskanılıyorum. Böyle göz ucuyla hani yaşadın mı bilmiyorum. Göz ucuyla götüne bakma vardır. Fark edersin rahatsız olursun. Onu yapıyorlar.
İşte zaten ikimizi bütünleştiren nokta o Onur. Ben de çok kıskanılıyorum, sen de çok kıskanılıyorsun.
Aynen. Çok kıskanılıyorum.
Anladın mı?
Aynen. Çok kıskanılıyorum ben.
Ya Onur şaka maka kararını ver, ona göre kıyafet falan bakacağım yani.
Oh. Gerçek mi söylüyorsun? Ciddi mi söylüyorsun?
Evet, ciddi söylüyorum.
Ama sen ben Rabia buluşup beraber dosya video çektik o gün. Sen bunları kurdun mu kafanda?
O zaman kendine soracaksın bu soruyu Onur. Yani bana niye soruyorsun?
Ben alkol ben kafam yerinde değilken attığım bir mesajın sonu mu bu yani?
Yani beni ilgilendirmiyor. Sonuçta bana aşık olduğunu itiraf ettin. O yüzden karar vereceksin. Hangimizle artık galaya gidersin bilmiyorum.
Only Nur diyorlar.
O kim? Bir de o mu çıktı başımıza?
<laughs> Only Nur'a teklif edeceğim. Peki.
Sen bilirsin. Bir daha da hayatın boyunca Demetello'dan böyle bir teklif göremezsin zaten. Kimse de göremez.
Göremem tabii zaten. Hayatın ne kadar kaldı geriye?
Senin ne kadar kaldı acaba?
<laughs> Hadi git tamam.
Düzgün davran.
Tamam hadi öpüyorum seni.
Hayır düzgün bak. Eğer beni düzgün göndermezsen bir daha ben bu okey'e basmam.
Tamam hadi öpüyorum canım. Hadi kendine iyi bak.
Aa.
Hadi. Ne yapayım? Nasıl göndereyim? İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum size de iyi yayınlar.
Görüşmek üzere.
Hadi bay bay.
Yine huzur evine döndü yayın ya.